Sinarit avlama niyetiyle dalışımı yaptığım bir bankoda balıkçılar tarafından bırakılmış bir paraketeye dolanmış bu güzel Caretta caretta ile karşılaştım.
Yaklaşık 14 metre derinlikte uzun süre satıha nefes almaya çıkamadığı için kayalıkların üzerinde hareketsiz ve çaresiz bir şekilde duruyordu. Parakete misinalarının ana bedenlerini kesmeme rağmen hayvanın hareket edemediğini fark ettim. Çünkü gövdesinin altında topak haline gelmiş misinalar kayaların her yerine dolanmıştı. Satha çıkıp iyice nefesimi toparlayıp daha sonra tekrar aşağıya inerek onu yüzeye nefes alabilmesi için taşımaya karar verdim. Kabuğunun arka kısmından tutup yukarıya doğru yüzmeye başladığımda onun düşündüğümden çok daha ağır ve büyük olduğunu fark ettim. Satha çıktıktan sonra kabuğunun etrafında çapariz olan diğer misinaları da temizleyip onu serbest bıraktım. Bir süre satıhta nefeslendikten sonra derinliklere dalarak gözden kayboldu. Bana ise tarifsiz duyguları ve bu güzel videoyu hatıra olarak bıraktı. Denize saygılı tüm zıpkıncılara kazasız belasız avlar dilerim. Dalın sağlıcakla.